Vallahi çok güzelmiş ya. Bozma bozma. Allah'ım sen bozma. Şu fakiri şöyle azıcık bir ruhu temizlensin, arınsın. Bu nedir ya? Çok hoşmuş gerçekten. Çöp haricinde insanı kaldırdım mı? Vay vay vay, güzelliğe bak. Dedeciğim patlatmazsa ilerleyen yol seni güzel bir minik kaçamak olmuş olacak. Şimdi göreceğiz onu patlayıp patlamadığımızı. Oba. Ne diyorsun? Foto kapan ve kamera. Tamam, sorun o, beni bozmaz. Akmıyor bu çeşme ama ya. Bir akan çeşme olsa da bir minik mola verseydik ya. Yolu da hiç bozmak istemiyorum ama yol beni bozacak gibi hissediyorum. Hadi bakalım hayırlısı. Oba. Duyuyorlardır inşallah motorun sesini. Aa. Selamun aleyküm. Aşağısı ne? Su mu lan? Durayım bakayım. Vay, su vallahi. Ha. Şurada bir dur bak bakayım. Akıyor reis. Gerçekten çok hoşmuş ya. 2.6 kilometre daha, bakalım nasıl bir güzellik var. Devam edelim. Manzara aslında rota mola verecek yer ama mola versek mi ya? Derdine sokayım dedeciğim. Şöyle bir düzlük su. Oba. Su yukarıda çıkıyor. Eyvah eyvah eyvah. Ne diyor? Turfal ormanlarına hoş geldik. Aha su. Aha Şapçı Şelalesi. Reis ben burada dururum ya.
Şöyle dururum ya. Molamızı veririz. Ondan sonrasını sonra düşünürüz yani. Şöyle bir yatıralım kızımızı. Kaçmazsın değil mi? Tamam, durdu. Bir su akıyor. Yolun devamı da çok fantastik yani. Hani böyle kıvrılıyor kıvrılıyor. Turfal ormanı ne? Turfal ne bilmiyorum ama şöyle gideceğimizi ümit ediyorum. Bir mola. Minnak. Kablo maşallah var ya. Bir tane yorum yapan kardeşim vardı. Şimdi ben cevap vermiyormuşum gibi olmasın. Allah razı olsun ondan. Muhtemelen bunu izlemez ama. Bağlantı şu anda sorun yapmıyor gibi gözüküyor. Bakalım. Maşallah diyelim de. Vallahi iyi geldi. Ufak mola verdim. Turfal ormanıymış. Ne demekse. Şurada Şapçı Şelalesi var. O tarafa doğru gitmeyeceğim. Çünkü aşağıdan gelirken gördüğüm manzaradan dolayı böyle şu sular falan taşmıştı yollara. Zaten yeterince mecorası var. Daha da kaşınmayalım diye gitmeyeceğim. Belki çift olursak bir gün ya da daha kuru bir zamanlarda deneriz şansımızı. Allah kerim diyeceğiz şimdilik. Önümüzü arkamızı düzeltelim. Ay. Biraz önce de çok büyük bir hışırtı geldi ama hani suyun yanında durduğumuz için kıllanmadım değil yani. Bakalım. Ne güzel şarkı çıktı lan. Adamım mı? Kader. Vay, arabeskin de dibine vurmuşuz dedeciğim. Şarkıları değiştirsek mi ya? Şarkılara da dokunulmazdı durmuşken. Gerçi fena da değil ama. Dursun lan. Özlemişim eski nostaljik arabeskleri. Saçma sapan zamanlar.
Bakalım kaydımız var değil mi? İnşallah kendi kendimize konuşmuyoruz. Evet, kaydımız var. Hadi bakalım. 2.4 kilometre 9 dakika diyor. Allah'ım sen esirge. Hadi bismillah. Rotanın bu olduğunu düşünüyorum. Hoppa. Bakalım buraya gelene kadar çok üzmedi. Aynı şekilde devam eder diye düşünmek istiyorum. Girişten bir tık zorladı ama gaz aç. Oy, rotanın güzelliğine bak. Abi polen beni mahvediyor ya. Burun çeperlerim şişti yemin ediyorum. Hömkürdüm sümkürdüm ama olmadı. Hadi bakalım. Oho, çok güzelmiş ya. Allah'ım ya. Allah'ım razı gelsin. Buraya özel bir başlık açarız. Ulan burada da verilmiş ha. Su görürmüşüz. Gerçi çeşme gördük. Vay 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 vay. Güzelliğe gel ya. Ya insan güzelliğe gel ve dur. Oradan sonrası ne oluyor reis? Hiçbir güzellik bedava değil dedeciğim. Bakalım ne kadar kötüleşiyor. Hoppa. Aralara bağlantı atmışlar. Daha mı iyi olmuş onu bilmiyorum da. Herhalde sadece aralardadır ya. Yani böyleyse bağlantı çok sorun yok. Demek ki biraz kötüydü de. Korkunun ecele faydası yok dedi. Of of of, güzelliğe gel ya. Kurban olduğum Allah'ım yarabbim.
Şeyden tedirgin oldum şimdi, 1,5 kilometre sonra ne oluyor yani? Böyle gidiyoruz biz ama sonra ne oluyor? Genelde böyle zirvelerin sonu zirve oluyor. Vay vay vay. Bir çeşme daha. Ama bu akmıyor. Burada da yol yine fantastik iç içe geçmiş. Ne oldu? Düğüm olmuş yol bir yerde. Ne oluyor abi? Oy, çok tatlı kayıyor. Bu nasıl yol lan?